İstanbul bizim için aşktır, sevdadır, tutkudur. Yeni ulaştırma projelerini, yeni metro hatlarını tek tek hayata biz geçiririz. Uğraştıran değil, ulaştıran İstanbul. Bütün metro hatlarını yapan yine AK Parti, yine bizim belediyelerimiz. Dertliyiz, dertli. Bunları söylerken İstanbul'un dışından birisi olarak değil, bir İstanbullu olarak söylüyorum. Burada doğmuş, burada büyümüş bir kardeşiniz olarak söylüyorum.
Hizmetle kucaklayan, çocukla yüzü gülen, dertlilerle ağlayan, Cumhur
İstanbul'a aşkla, büyük bir tutkuyla, tüm kalbimizi ortaya koyarak hizmet ediyoruz.
Yolun açık daima başkan.
Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyor. Bakırköy sahil, Bahçeli Evler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hattının ülkemize, milletimize, şehrimize ve sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Daha büyük yatırımlarda, daha büyük projelerin hizmete alınış törenlerinde buluşma duasıyla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sendeki
Makaslar kordelayı kesenlerde bugünün hatırası olarak kalacak.
Haksızlığa dur diyen, kükreyen aslan, başkan Recep Tayyip Erdoğan.